Diamond 2 küme 1'den nihaiye yükseleceğim ya bugün.
Yani
Hadi bakalım, hadi hadi.
adamlara da sadakamız olsun ya. İlk 1,5 dakika 3 tane 4 tane direkten döndü. Çizgiden çıkarttılar falan. Dönüşünde öyle bir dönüş.
<laughs> Ya, ya Cengiz, onun gol olması lazım bro.
Biliyorum biliyorum. Bilerek tersine de attım adamın da.
Adam felç geçirdiler.
Bu map yeni mi ya?
Evet.
Ben buna alışana kadar yandım vallahi.
Hadi.
İyi yetişti adam.
Ne yapıyorlar bunlar?
Bu map'te şu köşeler belli olmuyor ya.
Hmm.
Evet, o şeyden, mavi olayından dolayı. Oo beyler. Benim maçım şimdi başlar. Yani o hareketi bana yapmayacaktı. Dokunacaktın değil mi lan Cengiz? He?
Yok ya. Yok yok.
Normalde yapıyorsun ya.
<laughs>
Hadi lan oğlum bak. <laughs> Orada dümdüz durmuş olsan, direğe takılmasan yapardın.
Evet.
Hayda. İyi bari.
Vay orospu çocuğu vay.
Oh!
Çevirme ananı sikeceğim şimdi. Defol git.
Helal.
O ne lan, smaç oldu bildiğin o. <laughs> Abi çok art niyetliler ya. Adamlar gol atıyordu, gol yedi. Da, nasıl hesapladın onu? Öyle bir şey. Sakince vuracağını.
Yok, vuramayacak.
Aynen.
Vurdu la. Ben blokladım. İkincisi vurdu.
Nitrom yok.
Aa, işte abi bak o bu haritanın körlüğünden oluyor. Adamlar da mavi.
Aa,
<laughs> İçtiği yaptım da olmadı amına koyayım. Duruverdim bilerekten.
Oo, vursaydı sıkıntıydı. Geçerim seni.
Vay piç vay.
Bırak.
Ananı sikeyim be.
Of.
Zapla. Yapamadım Ceva.
Çok sert bir şut çekiyordum.
Abi. Abi.
Bak çok sert bir şut çekiyordum. Adam olmasaydı.
Cengiz ben de güzel bir şeyler deniyordum lan.
Adamlar çıktı lan.
Sırtımla.
Fark ettim.
Çaprazdan geldiğim için seni hiç görmedim.
Başarım kazanmışım. Elementlere göğüs gerdi.
Bende kalmadı herhalde ya. Fuller olması lazım. Bundan mı full? Yok. Şeyde full. Ark'ta full. Adamlar pislik de. Skor olarak öne geçseler de ağzımıza sıçardı bunlar.
Allah'tan biraz aynı rakip mi?
Bunlarla oynadık. Hayır, bunlarla Cengiz'in düştüğü maç oynadık.
Aynen. Dişlerden hatırlıyorum ben.
Cengiz'le son oynadığımız maçtı. Hatta bu tişler iyiydi bir tık.
Bunlar da toksik ki.
Ana!
Lagladı ya.
Lagladına
Vurdu topa normalde.
Kurtardı. Hatta bilerekten iyi bir şut gelecek diye erken zıpladım bakın.
fark ettim.
Topu lagladın ya.
Ya vurmuş olmam lazım kardeşim ya. Ah be.
Dur dur.
Aa, yapamıyorum onu ya. Açıldı mı bitiyorum ben.
Sen mi ben mi? Ben daha kötü durumda oluyorum. Çalışmak lazım onlara. Anca bunu yaparım beyler.
Allah.
O diğer nitroyu da mı alacakmış?
Üzgünüm.
Kurtardım. Devam var.
<laughs> Engelledim
Helal olsun.
İyi, iyi destek.
biraz ama.
Yok yok, destek iyiydi. Yetişemiyordum yoksa.
Helal be.
Pasta güzel.
Valla sıfır nitro ile sürdüm topu.
Ben de yerden toplaya toplaya geldim. Ben de diyorum.
Biraz göte bala gidiyoruz ama dur bakalım <laughs> ne olacak sonumuz.
Hem niye böyle düşünüyorsun abi? Gayet de dişe diş başa baş.
Abi bugün yok ya. Bugün vallahi bak. Biraz şans ya.
Sen şeyden kolay rakip gelmiyor böyle. O yüzden Cengiz ha döndün müydü bana doğru?
Güzel.
Çapraza açılırsın diye düşündüm.
Sadece bloğa kalktım.
Bana hadi oğlum.
Güzel pas.
Anam! Mükemmel pas.
Vurdur Cengiz.
Ben dönüyorum, sen gel.
Helal.
Helal. Dönmeye çalışıyoruz abi.
Vallahi oyalayabildiğim kadar oyaladım ama nitrosu bir güzel güzel.
Ben birini patlattım.
Çarşamba oldu burası.
Kalede kimse yok mu?
Bak bak bak.
Helal. <laughs>
Helal.
<laughs> Oh.
Altına sıçtı ya.
O niye öyle yaptı biliyor musun?
<laughs>
Arkadaşına <laughs> vurdu ya. Onun vermiş olduğu suçluluk duygusuyla <laughs> bir de sen çıktın önüne.
Aa, çok yaşıyorum o bölgeyi, o yüzden güldüm ya bu anı. İyi arkasına düştü Allah'tan ya. Sen ona vuracaksın. Evet, ben de buradan karşılayacağım, al. Ah be abi.
Bıraksa mıydım? Evet ben de farkındayım şu an. Alın bakalım, telafi edelim.
Oo.
Girmeseydi artık yani tersine vurdum tam.
Neler yapıyorsunuz ya.
Pas iyiydi pas.
Güzel güzel. İyi takip etmiş yine, hani şey yapmış.
Hı hı.
Reaksiyon vermeye kalkmış ha.
Alıyormuş topu.
Tersine vurmana rağmen. Gol.
Nitrom yok. Sadece aynen bunu yaparım.
Gol değil. Duvara çıkar o.
Ne abi?
Helal.
Ne yapıyorsunuz?
Sıfırdan gol atıyoruz, ne yapalım? <laughs> İyi oturdu. Baba 0-0 diyor.
Ben alttan kaldırıverecektim.
<laughs>
<laughs>
Adamın yapacağı hiçbir şey yok kardeşim. Top gol olarak geldi ya. Kurtarmaya çalışması bile gol yani.
Ya ben bize doğru sekecek diye bekliyordum.
Aa, ben de.
Bozdum bunu. <laughs>
Pozisyon tutmaları şey sıkıntılı adamların ya.
Ben adamlarda bir sıkıntı çözdüm. Bir topa 2-3 kişi geliyorlar. Ondan dolayı problem yaşıyorlar bence.
Evet evet. Geliyor, geldi. Helal.
Helal.
Çarptır topu.
Gol.
Çok oldu kanka ya. <laughs> En sevdiğim şut.
Zaten goldü.
<laughs> Biliyorum.
<laughs>
Maçta hiç yokum abi la.
Bak. Bak bak.
Lan dumandan da bir şey görmedim.
Bir daha.
Dumandan da bir şey görmedim amına koyayım. Patlatacak bir şey bak.
Sana geldi. Ah be.
Helal.
Sen git kaleye doğru.
Sür abi topu.
Ben mi?
Ben de adamı patlatmaya gideyim sen sür dediydim ama.
Yok ya, ben sana atacaktım.
Hı hı. Ya bir kere ilerledikten sonra da geri dönemezdim. O yüzden devam ettim yoksa.
Güzel rotasyon.
Sıfır.
Gol. Yo, oyun kurtarışı beğendi. Müzik bile çalıyor sana.
Aynen.
Bende müzik kapalı ya.
Oynadılar oynadılar teslim oldular ya.
Oyunu öğretenin saygılar yani gerçekten. Kim öğrettiyse.
Alırsın sen.
O ne ya.
Yine ağzına düştü. <laughs> Amına koydum. Ben zıpladım buradan amına koyayım da. Olmadı. <laughs> Olmadı.
<laughs>
Bu hiç olmadı amına koyayım.
Daha bizim Nitro'ya gidiyor. Puşa bak.
Amına koydum. Bir efor sarf et ya topu almak için. Direkt kafana düşmesin amına koydum çocuğu.
Dikkat. Helal. Güzel.
Allah'tan şu Denji mi?
Ters durdu da.
Denji midir nedir o biraz ayıkamadı. Lan.
Adam senden önce vuracaktı normalde. Arabayı bozdu. O yüzden kalktıydım ya.
Niye gelmedin lan?
Ne bileyim.
<laughs> Abi enteresan. Vurmak için vuruyorlar ya.
Yandan da bir ses aldım.
Vallahi bak. Hiçbir mantığı yok. Hiçbir mantığı yok. Vurmak için vuruyor sadece top adam.
<laughs>
Abi bak yemin ediyorum rakip ne yaptığını bilmiyor.
Laglandı lan.
Aa, siz yok musunuz? Pardon.
Ah be. Yukarı kaldırır diye düşündüm.
Ah bir vurabilsem.
Oh be vurduk da.
Var mı? Vurdurmam ki öyle kardeş. Helal.
Helal. En azından korktular.
Bırak.
Nitrom yoktu ama.
Ah! Tecavüze uğrayacaktı kaleci. Helal.
Amına koyayım be. Amına koyayım ya.
Helal be. Vuramadım. <laughs> Çalamadım. <laughs>
Onu gösteririm lan. Duvardan ince güzel double'ladın şurada baba.
Hı, orada orada.
Ehe. Duvara yapıştım bir daha double'ladım ya güzel oldu.
İşte bu.
Bundan sonra gelirim ya ortaya yakın olduğum zamanlarda.
Bu nereden çıktı amına?
Gelmeyeceğim otopark.
Bu nereden çıktı amına kodumun oğlum?
Vallahi adam bir vurdu. Bizim kaleye kadar getirdi. Ne oluyor oğlum ya?
Çok güzel lan. Geçti beni ya.
Bırak bırak bırak. Ben alırım diyecektim, alamadım. Helal be.
Hiç değil.
Bas kanka, bas kanka.
Amına kodum döndüremedim arabayı.
Hesap yanlış hesap.
Lan!
<laughs> Nitro yok ki.
Aa, onu beklemedim.
Sıfır nitro, sıfır.
Can çekişiyoruz amına koyayım ya.
Double'ladım, ben de double'layacaktım.
Ha, yerden alıyoruz alıyoruz zıplıyoruz amına koyayım.
Hmm.
Yerden al.
Orada ileri doğru değil de normal sağ klik yapsaymışsın da değiyormuşsun diye.
Son 15 saniye.
Evet yani açılmayın. Zaten tenzi yedik. Bırak.
Bırak.
Ha, iki tane nihai vermiş karşıya muhtemelen.
Yükselme maçım olabilir.
Evet.
Ya senin kaç küme Cengiz?
Hı hı. Küme 3 mü? Küme 3.
Daha yeni çıktı. Aa ne? Ne? Sen Diamond 2'din amına koyayım. Ne ara Diamond 3 olup küme 3 oldun?
Abi sabahtan beri yeniyoruz, farkında değil misin ya?
Beni Diamond 3'e çıkar çıkmaz küme 2'den başlattı abi şimdi.
Ya. He, terfi almışsın. Double.
Ama sabahtan beri de yeniyoruz yani.
Double aldım ya.
Double terfi almış.
Ona sola vuracak herhalde.
Ah be bir sektirse piç.
Kötü, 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 çok kötü orta.
Ben dönüyorum ya.
Zorla Cengiz. Ha, bazen gerçekten bokunu çıkarıyoruz. Bastıra bastıra bir hal oluyoruz.
Ben bir geri döneyim yoksa bir şey çıkacak orada.
Ah be.
Alabilirsin. Helal.
Devam.
<laughs> Kaplumbağa ya.
<laughs>
Adam çok kötü kaldı be. <laughs>
Adam sikeyim ya. Adam orada vuruyordu.
Ay ay. Ya öyle yersin işte.
Yo geliyor.
Hı hı.
Ben geri dön tamam.
Nitrom yok ki abi. Oyalıyorum şu an. Tek amacım o yani.
Tamam tamam.
Aa, Cengiz dikkat et. Şişirecek.
Ah be oğlum. Cengiz bir dokunabilsen.
Aynen geriye doğru attıracağım topu.
Hiç beklemiyordum. Ben de sapıttım. Salak bir şey çıkarttım amına koyayım.
Ah!
Geldi ya.
<laughs> Götüyle geliyor amına koyayım. <laughs> İrtifayı kaybetti daha.
Ya mecbur arabayı çevirmem lazım ki aşağı doğru böyle Hakan Şükür gibi vurayım.
Dönmüş dönmüş. Çok çok dönmüş ya ama. Ben gelmeyeyim oraya. Ben de gelirsem pislik çıkacak abi. Oy cevabı blok yesen.
Yok yok.
Hayatımız kayacak orada.
Zaten böyle giderse bir saçma sapan bir gol yiyeceğiz. Yedik.
Yedik.
<laughs>
Yok sağ tarafı komple kim boşalttı abi?
Bilmem. Abi var orada. <laughs> He sen diğer taraf.
Yok daha yeri çıkmış. Yok oradan geçtim yok hiçbir şey. Buna döndüm amına koyayım. Tam geriye kaleye döneceğim.
Bilmiyorum abi ya.
Yani sağ tarafta nitro bulabilseydim muhtemelen yetişirdim. Başımıza bu iş gelmezdi.
Eyvah.
Sıkıntı yok. Ben onu yemedim, o da beni yemedi. Ananı sikeyim. Güzel pasta fazla içeri.
Oo.
Oy.
Diyecek bir şey var mı?
Vallahi tebrik ederim, güzel vuruş. Hı?
Ne kurtarıştı ama mı?
Onu öncekine söyledi ya, buna değil.
Aynen aynen.
Abi söverdim yani. Bu topu nasıl kurtarsın adam? <laughs> Amına koydum çocuğu.
Adamlar sadece savunarak oyun kazanıyor ya.
Geldi.
Var mı böyle bir oyun? <laughs>
Daha dakika var bence.
Var var.
Amına koyayım beklemiyorsun ki anasını sikeyim. Nasıl kaçırıyorsunuz abi?
<laughs> O değil de. <laughs> Üçü de attı diye topa. Ben ona güldüm ya.
Amına koyayım. Vallahi hiç ikidir böyle oluyor ha. Sizden çok ummadığım toplar geliyor.
Neredeyse ha.
Ay ananı sikeyim. Neler oluyor ya? Neler oluyor ya? Söveceğim amına koyayım ya.
<laughs> Ya ve tek kale oynuyoruz. Farkında mısınız bilmiyorum.
Kendi kendimizi doyuruyoruz amına koyayım.
Ya adamlar vuracağım falan düşündü ya, vuramadım.
Amına ben adamlara bak.
<laughs> Hepsi kaldı öyle.
Ben de sapıttım amına koyayım.
O güzel.
Amına kodumun. Bir gol olsa var ya.
Onu geçer.
Allah nitrom da yoktu, hemen geldim o yüzden. Başka hiçbir şey yapamadım.
Helal.
Ah be. Devam. Amına kodumun çocuğu. Çok güzel girdi araya piç kurusu ya.
Güzel ortada açtı da arkadaşları alışık değiller. 20 saniye.
Hadi dokun da şöyle bir orta gelsin. Hadi lan neredesiniz? Neredesiniz amına kodum? Benim nitrom yok. Amına kodumun ya. Top biraz daha sert çarpsa var ya. Daha fazla açılacak.
Ne güzel abi.
Ya vay yemin ediyorum bizim bok yememiz. Başka bir şey değil maç ya. Ay, ay. Vur abi.